Çıraklık yaptığı berber dükkanının önünden Yeşilçam'a figüran taşıyan otobüslere binmeye başladı. Sinemaya figüran olarak adım atan Göğen, Ankara Anıttepe'de yirmi dört ay askerlik yaptı. Ardından bir dönem fotoroman sayfalarında hippi karakteriyle yer aldı. Hippi Coşkun olarak başladığı kariyeri tecavüzcü Coşkun'a evrilecek, Türk sinemasının en popüler karakterlerinden biri haline gelecekti. Asi Gençler, Boşver Arkadaş, Kartal Yuvası, Aile Şerefi, Halime'nin Kızları, Arzu, Günahkar, Kaybolan Saadet, Tilki Payı, İntikam Meleği, Sivri Akıllılar, Dokunmayın Şabanıma ve Batan Güneş gibi filmlerde oynadı. Hürriyet'ten Eda Solmaz'a konuşan Yeşilçam'ın kötü adamı Coşkun Göğen, unutamadığı filmin Batan Güneş olduğunu söyleyerek tam üç sene Beyoğlu'na dayak yememek için çıkmadım. O film Türkiye'de hasılat rekoru kırdı. Beni arayıp dümbük diye küfrederlerdi. Benim yediğim küfür aldığım paraya değmedi hayat boyunca dedi. Sinemada hırsızlık, çapkınlık yapan, kadınlara laf atıp taciz eden rollerle tanındı. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çekilen Yanmışım filminde oynadığı karakterle hafızalarımıza kazındı. Yeşilçam'da dört yüzü aşkın filmde oynayan Göğen, sinemada hayat verdiği karakterlerin aksine hayatında bir kadına ıslık çalıp laf atmadığını söylüyordu. Hürriyet'ten Eda Solmaz'a konuşan sanatçı şu ifadeleri kullanmıştı. O rollerden hiç rahatsız olmadım. Hayat bir senaryodur. Filmse tamamen senaryo. Çünkü okumadan rol yapamazsın. Ne yazıldıysa onun en iyisini yaptım. üç yüz beş yüz arasında filmde oynamışımdır. Başı sonu yok benim oynadığım filmlerin. Başrol hiçbir zaman önemli olmadı. Sadece bir kere iyi bir karakteri oynadım. Fatma Girik ve Tarık Akan'ın Kaçak filminde. Bir daha tövbe ettim. İyi adamı oynadığım için ayağımdan tavana astılar. Az daha ölüyordum. İyiyi oynamak zor ve sıkıcıymış. İnsanlar bildiği işi yapmalı. Kötü rollerde oynadığı halde bugün çok sevilen bir sanatçı. Zaman zaman gerçek gibi izliyordu insanlar ama yine de onu sevmekten vazgeçmedik. Böylesi bir lakap taşımak da çok zordu. Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Kötü rollerde oynayıp da bu kadar sevilmek gurur verici. Diyorlar ki zaman zaman gerçek gibi izledik, çok kızdık ama senin o filmlerin sayesinde de hep dikkatli olduk. Verilen sosyal mesajı aldık. Özetle kötü adamı oynadım ama kötü olmadım. Benim de bir canım var. Canım yanmaz mı? Kaldı ki ben ömrü hayatımda dönüp tek bir kadını ıslık çalmadım. Biz laf atmak derdik o zaman. Hiçbir kadına sözlü tacizde bulunmadım. İnsanlar çıldırdı. Korkunç şeyler görüyoruz. Ben kadınlar konusunda çok hassasım. Üç kız çocuğu babasıyım. Üç kız babası bir adam nasıl kötü olabilir ki?
Kariyeri boyunca dört yüzden fazla filmde oynayan sanatçı Yüz Karası, Kör Düğüm, Günahkar, Kurban, Kayıp Kızlar, Orta Direk Şaban, Şabaniye, Ölüm Yolu, Alın Yazım, Kader Kurbanları, Sıcak Geceler, Alamancı'nın Karısı, Vazife Uğruna, Sevdim Seni, Canım Oğlum, Cehennemde Tatil, Yengeç Burcu, Polis Dosyası, Bir Aşk Masalı, Al Dudaklım, Kuşku, Hain Geceler, Kahpe Bizans, Her Şey Senin İçin, Rating Hamdi, Ömer Çip, Son Karar, Bir Katilin Anatomisi, Günah Keçisi, Bir Hikayem Var, Vezir Parmağı, Son Haber, Acemi Hırsız, Hayalimdeki Köy gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Usta sanatçı iki bin on yedi yılında rutin bir kontrol için gittiği hastanede kendini birden ameliyat masasında buldu. İHA'ya açıklamalarda bulunmuştu. Acil ameliyat olması gerektiği söylendiğinde komik karşıladığını vurgulayan Göğen, "Şu anda yaralı bir delikanlıyım. Değişik bir durum, çok enteresan. Check-up yaptırırken birden ameliyat yapmaları gerektiğini söylediler. Aort damarında patlama riski vardı. İzah ettiler ama bana komik geldi. İkna ettiler ve ameliyat oldum" dedi. Göğen ameliyatın ardından huzursuzluklar yaşadığını ve uyku ilaçları alıp dualarla uyuyabildiğini kaydetti. Özel yaşamına değinecek olursak, Göğen'in bin dokuz yüz yetmiş üçte yaptığı ilk evliliğinden üç kızı oldu. Üçünü de üniversitede okuttu. Önce Vatan'dan Habib Babar'a konuşan sanatçı şunları söylemişti. Emekli maaşım var. Yazları plajda, kışları da restoranlarda çalışıyorum. Bu kadar yıl çalışıp bir şeyler biriktirmedin mi diyeceksiniz. Hayatta yaptığım tek şey. Üç kızım var. Hepsini üniversiteye kadar okuttum. Kendimi iskele babası olarak hissetmiyorum. Ben ilkokul mezunuyum. İlk eşine sonsuz saygı duyduğunu söyleyen sanatçı iki bin altıda Rus balerin Angelika Çerkasina ile evlendi. Aralarında yirmi dört yaş vardı. Coşkun Göğen iki bin on sekiz yılında hayatının en büyük acısını yaşadı. Üç kız babası olan sanatçı, kızı Dünya'nın kaybıyla sarsıldı. Coşkun Göğen'in Güneş, Dünya ve Uzay ismindeki kızlarından otuz sekiz yaşındaki Dünya Göğen bir süredir kanser hastalığıyla tedavi görüyordu. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda görev yapan kızıyla üç hafta önce konuşmuştuk diyen Göğen, diğer kızlarım burada ona yardımcı oluyorlardı. Dün geldiğimde ise komadaydı ve konuşamıyordu. Cuma ezanı okunduğu vakit kızımı kaybettim. Çok üzgünüm. Kızımı annemin mezarının üstüne gömeceğim dedi.
Antalyaspor'un amigoluğunun yanı sıra Konyaaltı'nda Yiğit Beach adlı bir eğlence merkezinde halkla ilişkiler koordinatörlüğü yaptı. Hürriyet'ten Eda Solmaz'a konuşan sanatçı hayatıyla ilgili şunları söylemişti. Oyunculuğun yanı sıra Osman Bey'deki dükkanımda konfeksiyon konusunda çok ilerlemiştim. Fakat bin dokuz yüz seksen sekizde işlerim battı. Ben de Antalya'ya gittim. Yedi buçuk aydır da evde oturuyorum. Eşimse bale öğretmenliğine devam ediyor. Kendi evimiz ve emekli maaşım var. Aç değiliz, susuz değiliz. Yıllarca buradaki sahillerde animatörlük yaptım. Selfie kuyruğu oluyordu benim yüzümden dedi. Aynı dönemlerde Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Ben emekliyim. Oradan gelen bir param var. Ama bu yeterli değil. Çünkü bir aile reisiyim. Çevremde de benden daha kötü durumda olan insanlara yardım etmek gibi bir görev edindim kendime. Zor yani. Pandemi olmasa deli gibi çalışıyordum. Şimdi sadece bu var. Eşim de çalışıyor. Önceden ekstralarımız olurdu, açılışlara giderdim. Şimdi onlar da tükendi. Resmen ağlıyorum. Ama olsun. Benden daha beter olanlar var. Bize sen sanatçısın, seni zorda mı bırakacağız diyen bankalarımız yok tabii. Olmasın da ayıplıyorum tabii. Düşünsene, borcunu ödeyemiyorsun, sanatçısın diye banka seni koruyor. Olacak şey mi? Banka beni değil, asgari ücretliyi koruyacak önce, sokaktaki vatandaşı koruyacak. Yıllarını sinemaya adayan sanatçılar son yıllarda hak ettikleri değeri göremiyorlar. Dizilerden, filmlerden onlara uygun pek çok rol teklifi gelebilecekken kıymetleri bilinmiyor. Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e konuşan sanatçı başından geçen bir olayı şöyle anlatmıştı. Nuri Alço ile konuştuğumuzda bu sebeple yakınmıştı. Evde şu an üç senaryo var, okuyorum. Geçinmek zorundayım. Buna rağmen yine de seçici davranıyorum. Bizlere, Yeşilçam emekçilerine çok haksızlık yapılıyor. Nuri ile başımıza çok trajikomik bir şey geldi. Nuri beni aradı ve çok ünlü bir sanatçıyla diziye başlayacağını söyledi. Çok heyecanlıydı. Sonra aynı gün içinde çok sinirli bir şekilde tekrar aradı. Nasıl şaşkın? Meğer iki saatlik bir iş için çağırmışlar ve üç kuruşa. O da kızıp reddetmiş. Sonra aynı yapımcı beni aradı. Ben de nasıl bir iş diye sorguladım. iki üç saatlik bir iş ve beş yüz lira dedi. Başrol oyuncusuysa bölüm başı yüz elli iki yüz bin alıyor. Şaka gibi. Nuri'yi aradım, gülüştük. Gitmedim tabii. Bu bir saygısızlık. Aslında Coşkun Göğen dizilere de çok sıcak bakamıyordu. Çünkü karısı Rus bale öğretmeniydi. Aralarında yirmi dört yaş vardı ve karısı çok aktif çalışıyordu. Antalya'da yaşayan Göğen eşini orada yalnız bırakamıyordu. Kendi deyimiyle karısını canı gibi seviyor, üstüne titriyordu.
Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.